Haberin olsunlar hepinize mutlu akşamlar arkadaşlar. Dop dolu bir bülten sizler için hazırladığımız haberler birazdan ekranlarınıza gelecek. Önce takvim yaprağımızla başlıyoruz. Takvim yaprağımız tarihte bugün Mersin'in Fransız işgalinden kurtulduğunu haber veriyor. Ayrıca veremle mücadele eğitim haftasındayız arkadaşlar. Doğa takvimimiz ise elma, nar, portakal, armut, ayva ve greyfurt mevsiminde olduğumuzu haber veriyor. Bu meyvelerden bol bol tüketelim diyoruz. Evet, bültenimize yılın en komik videolarıyla başlamak istedik. iki bin on üçte en çok nelere gülmüşüz birlikte bir seyredelim. Gülçin ablanız yine harika bir konuyu inceledi arkadaşlar. Zeka oyunları gelişimimiz için ne kadar önemli? Ne tür zeka oyunları oynamalıyız? Hep birlikte bir seyredelim.
Arkadaşlar zeka oyunları oynuyor muyuz? Oynuyorsak en çok hangilerini tercih ediyoruz? Ve gerçekten zeka oyunları bizim gelişimimiz için ne kadar önemli diye merak ettik ve arkadaşlarımızla bugün bunları konuşacağız. Kolay gelsin.
Sağ ol. Sağ ol.
Nasıl gidiyor oyun?
Ye.
Gerçekten konumuz zeka oyunları arkadaşlar ve arkadaşlarımız hemen bir zeka oyununu şurada bize örneğini gösteriyorlar ve satranç oynuyorlar. Nasıl gidiyor, kim kazanıyor diyeyim?
Şu anda belli değil.
Şu anda daha belli değil, yeni başladınız çünkü. Evet, peki sence satranç oynamak ne, neden önemlidir Yasin?
Satranç oynamak zekamızı geliştirir. Bunda satranç istediğimiz kadar düşünebiliyoruz.
Düşününce de beyin fırtınası yapmış oluyoruz. Hem satrançı düşünüp e, düşünüp yenebiliriz. Bu yani bu yüzden isteyen ta- tavsiye ederim. İsteyen arkadaşlarımız da oynayabilir.
Evet, isteyen arkadaşlarımıza da tavsiye ediyoruz. Çünkü hamleleri yapmak için değil mi düşünmemiz gerekiyor. Öyle hemen oynanan bir oyun değil bu satranç. Biraz düşünmek gerektiriyor. Sen neler düşünüyorsun Batuhan?
Bence e, satranç e, zekamızı geliştirir. E, bizim açımızdan e, gelişimimizde sa- işte e, ileride iyi şeyler yapabiliriz. Mesela e, bir tane soru geldiğinde, böyle zor bir soru geldiğinde onu falan bilebiliriz.
Çok güzel gerçekten. Böyle oyunlar oynarken problem çözme yeteneğimiz gelişiyor yani.
Evet.
Aslıcığım merhaba.
Merhaba.
Sen de oynar mısın zeka oyunları?
Evet.
Mesela neler oynuyorsun?
Yapboz, puzzle, e, zeka küpü, satranç, bir sürü.
En çok hangisini seviyorsun mesela?
En çok puzzle.
Puzzle seviyorsun. Neden?
Çünkü puzzle'da e, hem bir görsel olur, o görseli bulmak için birçok ham e, düşünürsün hangisini hangisiyle eşleştiririm diye ve en sonunda o resmi bulunca da mutlu olursun.
Çok güzel gerçekten. Puzzle da değil mi? Bir hafıza oyunu aslında.
Evet.
Çünkü kafamızda o resimleri hafızaya almamız gerekiyor ki parçaları birleştirebilelim. Siz oynar mısınız zeka oyunları?
Oynarım.
Enes'ciğim sen neler oynuyorsun mesela?
Zeka küpü oynarım.
Zeka küpü nasıl bir oyun?
Ee, işte renkler karıştırılmış, hepsini aynı renk yan yana getireceğiz döndürerek.
Aynı renkleri bir araya getirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Peki sana neler katıyor oynarken? Neler hissediyorsun?
Beyin, hem düşünürken beyin fırtınası yapıyoruz hem de ee, hafızamız gelişiyor.
Hem de eğleniyoruz.
Evet.
Seviyorsun sen böyle oyunları demek ki.
Evet, seviyorum.
Peki sen seviyor musun Ceren'ciğim?
Evet.
Neler oynarsın mesela?
Ee, ben dama oynuyorum.
Peki sence zeka oyunlarının bizim gelişimimiz için önemi nedir?
İyidir çünkü zeka oyunları oynadıkça zekamız gelişir.
Elif Sucuğum merhaba.
Merhaba.
Sen de oynuyor musun zeka oyunları?
Evet.
Peki neler oynarsın mesela?
Sudoku.
Sudoku oynuyorsun. Nasıl bir oyun Sudoku?
Sudoku sayıları ım, yani daha çok matematikle alakalı.
Sayılarla oynanan bir oyun.
Sayılarla.
Peki ne, neye yarıyor mesela? Senin için neye yarıyor mesela Elif Sucuğum?
Ee, matematik zekamızı çalıştırıyor. Ee, tek matematikle değil fen, e, fen zekamızı çalıştırıyor.
Sen işine yaradığını düşünüyor musun yani böyle oyunların?
Evet.
Evet arkadaşlar, biz zeka oyunları oynuyoruz ve bütün arkadaşlarımıza da gelişimimiz için tavsiye ediyoruz. Şimdi arkadaşlarımın da size bir mesajı var.
Arkadaşlar bu sıralar özellikle evinde soba kullanan arkadaşlarımızın çok dikkatli olması gerekiyor. İşte soba zehirlenmelerini önlemek için bazı öneriler.
Karbon monoksit kokusuz ve renksiz bir gazdır. Bu yüzden zehirlenmenin hiç farkına varılamayabiliyor. Çok az miktarları bile insanı etkileyebiliyor. Bu yüzden havalandırması olmayan yerlerde ateş yakılmaması, soba kullanırken boru ve baca temizliğine dikkat edilmesi gerekiyor. Soba yakma mevsimi gelmeden boruları kontrol etmeli, sobayı yakmaya başlamadan önce herhangi bir tıkanma olmadığından boruların temiz ve açık olduğundan emin olmalıyız. Ayrıca soba odanın içinde en uygun yere yerleştirilmeli. En önemli tedbir ise uyumadan önce sobaya kesinlikle kömür atılmaması. Karbon monoksit soluyan kimsede hafif uyuşukluk, durgunluk ve uyuklama hissedilir. Bu belirtiler zehirlenmenin başladığı anlamına geliyor. Zehirlenmeye maruz kalan kişi veya kişiler derhal temiz havaya çıkmalı. Pencere ve kapıları açmalı, odaya taze hava girmesini sağlamalı. Belirti ne olursa olsun zehirlenme durumunda derhal yüz on iki acil yardım ekibi aranmalı. Evet, kitap kurtlarını ekran başına çağırıyoruz çünkü sırada haftanın kitapları var.
Mehmet Akif ve ben Necla Sakarya'nın yazdığı muhteşem bir kitap. Nesil Yayınlarından yayımlanmış. İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy'u bu kitap sayesinde çok yakından tanıyacaksınız. Bu yolculukta kahramanımız Asım da sana eşlik edecek. Sakın kaçırma. Sıradaki kitabımız dünya edebiyatına meraklı arkadaşlarımız için Balzac'ın kaleme aldığı Vadideki Zambak. Yüz temel eserden biri olan Vadideki Zambak, yazar Balzac'ın çocukluğuna dair birçok ipucu da veriyor. İcatlara meraklı arkadaşlarımız için de bir kitap önerimiz var. Meltem Bilir Çimen'in kaleme aldığı Keşifler ve Kaşifler, Çocuk Gezegeni Yayın Evi'nden yayınlanmış. İlk, keş- ilk keşifler, uzun yolculuklar, İpek Yolu, Baharat Yolu, Vikingler, Arap gezginler, Marco Polo'nun seyahatleri ve daha fazlası bu kitapta sizleri bekliyor.
Hafta sonu geldi çattı. Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Hafta sonu yapılabilecek en güzel etkinlikleri Haberin Olsun ekibi olarak sizin için topladık. Şimdi etkinlik rehberi geliyor.
Model uçak yapım atölyesinde yaratıcılık ve eğlence bir arada. Eğitmen eşliğinde gerçekleştirecek atölye yarın saat on birde Tuncay Emir Etüt Merkezi'nde. Duyduk duymadık demeyin. İki kardeş babalarının izinden devam ederek Arctic North'a gitmenin planlarını yaparlar. Burada kendilerini çok büyük bir sürpriz ve görkemli bir macera bekler. Bu macerayı ortak olmak istiyorsanız dinozorlarla yürümek sinemalarda. Sakın kaçırmayın.
Sakıp Sabancı Müzesi'nde Asistanım Bilgisayar adlı eğlenceli bir çalışma sizleri bekliyor. Bilgisayar kullanarak tasarlayacağınız biçimleri seçeceğiniz materyallerle üç boyutlu hale getirebilirsiniz. Eğlence dolu atölye yarın saat on birde Sakıp Sabancı Müzesi'nde.
Sırada günün gazeteleri var. Gelsin bakalım seçmece küpürlerimiz. Evet, ilk haberimizle hemen başlıyoruz arkadaşlar. Köpekten kaçan karaca yaralanmış. Bartın Ulus'a bağlı Eldeş köyünde köpeklerden kaçarken tarla sınırındaki tellere takılarak yaralanan karaca tedavi edilmiş arkadaşlar. Ve sıradaki haberimize geçiyoruz. Hoşçakalın penguenler. Antarktika'nın Avustralya'ya bağlı Tazmanya adasına iki bin sekiz yüz kilometre mesafede buzullar arasında sıkışık kalan Rus araştırma gemisindeki yolcular dün başarılı bir operasyonla kurtulmuş arkadaşlar. Ve son haberimize geçiyoruz. Uyku beyin sağlığını koruyormuş. İsveç'in Uppsala Üniversitesi'nden bir grup araştırmacı uykunun beyin hücrelerinin sağlığını koruduğunu ortaya çıkarmış. Bizden söylemesi diyoruz.
T R T Çocuk Dergisi'ni heyecanla beklediğinizi biliyoruz. Derginiz tüm bayilerde sizleri bekliyor. Bu ayki sayıda T R T Çocuk Dergisi'nin renkli karakteri Mualla'yla renkli bir kar tatilinin püf noktalarını keşfedeceksiniz. Keloğlan ile harekete geç özel köşesi de derginizde. Ayrıca Köstebekgiller Bulmaca Eki ve Tilkiden Bir Mektup derginizin size hediyesi.
Evet arkadaşlar, haberlerimiz bitti ve sırada hava durumu var. Hava durumuna şöyle kısaca bir göz atalım. Ardından da yayınımıza katılacak muhabirimizle konuşacağız.
Hava durumu.
Marmara bölgesi yağmurlu. Ege bölgesi yağmurlu. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Karadeniz bölgesi parçalı bulutlu. Doğu Anadolu bölgesi bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Akdeniz bölgesi yağmurlu.
Bu haftaki konumuz
Ve bu akşamki muhabirimiz İstanbul'dan olacak. Hattımızda şu anda Mert Hocaoğulları var. Mert'ciğim merhaba. Mert merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
İyisin, sesin de iyi geliyor. Peki hemen sormak istiyorum. İstanbul'da hava durumu nasıl, bize anlatır mısın?
Yani, yani bugün bulutluydu.
Bulutlu bir hava vardı. Peki soğuk muydu sence?
Her zamankinden biraz daha düşüktü.
Evet, daha az soğuktu geçen günlere nazaran ama yine de soğuk bir hava var. O yüzden dikkatli olmalıyız, değil mi Mert?
Evet.
Peki hemen haftanın konusuna geçmek istiyorum. Biz bu hafta kitap ve gazete okumak üzerine konuşmak istiyoruz. Okumayı sever misin Mert?
Evet.
Seviyorsun. Peki sence okumak önemli mi?
E, evet. Hem hem beynimiz için hem de gözlerimiz için.
Evet. Hı. Çok doğru söylüyorsun. Okumak gerçekten de önemli. Özellikle de okumayı da seviyorsun. Sevmek de önemli. Peki e, bir kitabı ya da gazeteyi gidip satın alıp okumayı mı tercih ediyorsun? Yoksa internetten de okurum ben diyor musun? Kullanıyor musun?
E, Gidip satın satın alıp okumayı okumayı tercih ediyorum.
Peki sence ne gibi bir fark var arada?
Yani bazı şeyde bilgisayarlarımızda falan resim olmuyor. Kitaplarda bazen resim falan oluyor.
Hmm, yani diyorsun ki ben resimli kitaplar okumayı daha çok tercih ediyorum, seviyorum. Kitabı aldığımda da resimlerine bakarak okuyorum. O yüzden de e, bence en büyük fark bu ve bu yüzden de satın alıp okumayı tercih ediyorum diyorsun. Peki, çok teşekkür ediyorum yorumların için Mert'cim. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere, hoşça kal. Evet arkadaşlar, bizler de bültenimizin sonuna geldik. Bizlere sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on iki yirmi beş numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimiz haberinolsun et t r t nokta net nokta t r ve bu akşam da sizlere T R T Çocuk'un beğeniyle izlenen çizgi filmi Arı Maya'yla iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte sizin kanalınız T R T Çocuk'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın.